Merhabalar sevgili arkadaşlar. <laughs> Katina istediniz. Açıkçası dinlenecektim gene, çok yorgun bir gündü. Bir de sabah zaten video çektim. Bir daha hadi dedim bugün gerek yok aslında. Ee, biraz da yorgunluk da var tabii. Dinleneyim istedim ama e, baktım Katina mesajları gelmeye başladı. Hadi sizi kıramadım. Malum gergin bir gündü. Çok e, salakça bir gündü bugün. <laughs> Ya her gün bir şeyle uyanabiliyorum. Dönem dönem böyle birkaç ayda bir bir şeyle uyanıyorum ben yatakta. İşte takipçimin biri sağ olsun. Onun sayesinde öğrendim. Üç tane kanal kendi isimleriyle e, benim kanalıma girip videomun altına reklamlarını yapmışlar arkadaşlar. İsimlerini yani söylemek isterdim. Gerek kaldığında onları da söyleyeceğim. E, beni kötülemişler. Aa işte sen de kart mı biliyorsun, sen de tarotçu musun, git falanca filanca falanca filanca falanca filanca kanalı izle diye bana kendi reklamlarını yapacak kadar seviye yerlerde arkadaşlar. Hani emin olun öbür tarotçulara bu yapılsaydı o şimdi YouTube yıkılıyordu. Yani ağza alınmayacak hakaretler işitmiştiniz biliyorsunuz değil mi? Yine siz dua edin, çok seviyeli davrandım. Ee, seviyenize inmedim. <laughs> Nasıl bir cehalet ya? Nasıl bir cehalet? Düşünsenize. Buranın vergisini ben veriyorum. Kanal benim kanalım, benim adıma ve ben vergisini veriyorum devletime. Siz oradan gireceksiniz. Benim videomun altına kendi reklamınızı yapacaksınız. Pardon. Nasıl? Hani türlü türlü saçma abuk subuk hakaretler ediyorsunuz, tamam da bu kadar had hudut aşılmaz seviye bir daha olmasın. Bir kez dahi olmasın. Uyarmayacağım. Onu söyleyeyim. Bu ne hadsizlik, bu ne utanmazlık, bu ne yüzsüzlük ya. Üç tane kafadar, sünger beyinli girmişler benim sayfamda kendi kanallarının, hem de yani ben yirmi beş binlik, yirmi altı binlik kanal, kendileri kocaman kanal, kendinize bunu mu yakıştırdınız? Tebrik ediyorum. Yani gerçekten tebrik ediyorum. Hani bu kadar rekabetten kaçan bir insanım, reklamımı dahi yapmayan bir insanım. Hepiniz yıllar yılı kanallık yapıyorsunuz. Bula bula beni mi buldunuz? Seviyenizi sorgulayın. Hatta hatta beyninizi sorgulayın. Gerçekten beyin yakan bir hareketti çünkü. Tamam mı? Ee, baltayı taşa vurdunuz, benimle fazla uğraşmayın. Önünüzden yiyin, olur mu? Önünüzdeki kaptan yiyin. Bir zahmet. Beni kendinize bulaştırmayın, tamam mı? Bu ne ya? Bu kadar had hudut aşılmaz ya.
İnsan evinin kirasını kendisi verir. Ya da masraflarını kendisi verir. Dükkanının kirasını, masraflarını kendisi verir. Kanalının e, vergisini, masraflarını, internetin her şeyini kendisi verir. Orada üç tane beyinsiz, sen gir benim kanalımdan, hem de büyük kaç yıllık kanallar. Hiç utanma, hiç Allah'tan da korkma. Hani hiç seviyemiz yerlere de düşecek deme, orada isminiz yazıyor. Benim kanalımdan kendi reklamınızı yapın. Pardon. Son kez uyarıyorum, bir daha olmasın. Yani siz ne yaparsanız yapın arkadaşlar, ben ancak öldüğüm zaman bu kanaldan gideceğim. Onun için boşuna yorulmayın, tamam mı? Ha, benden büyük olmanıza rağmen reklama ihtiyacınız varsa bunu insan gibi benden rica edin. Bir destur deyin önce, çarpmayayım. Deyin ki Mine Hanım bizim de reklama ihtiyacımız var. Müsaade ederseniz sayfamıza adımızı yazabilir miyiz deyin. Ben de insaniyet namına inanın bu yüceliği bile yaparım size. Ama seviyenizi biraz yüksek tutun. Bu durumlara düşmeyin, olur mu? Hani düşmeyin gerçekten. Çünkü emin olun ben onu görene kadar herkes gördü. Seviyeyi de gördü. Yani bu duruma mı düştünüz? Hani yirmi beş yirmi altı binlik hiçbir rekabet kaygısı, kaygısı olmayan iki yıllık kanala mı düştünüz yani? Bu mu? Vay be, neymişim ben? Gerçekten ben neymişim? <laughs> Beyin yakan cinstensiniz ya. Bana kafayı takacağınıza, benimle uğraşıp vakit kaybedeceğinize, işte Mine'yi nasıl ters köşe yaparız, Mine'yi nasıl alt ederiz, Mine'yi nasıl piyasadan sileriz diye uğraşacağınıza beyin jimnastiğini bunun için uğraşmayın arkadaşlar. Beyin jimnastiğini kart okumak için değerlendirin. Şifre çözün, kilit çözün, değil mi? Millete devlete hayrınız olsun. Boş boş birilerinin kuyusunu kazmayın. Bir daha da uyarmam. Nasıl küçük bir davranış bu ya? Nasıl küçük bir davranış? Ben, siz bana sataşmadan ben size sataşıyor muyum? Bir rahat durun, ayıp. Ayıp yani. Hani kadının kadına yaptığını da yer altındaki yılan yapmaz. Ne kadar ayıp bir şey, ne kadar büyük seviyesizlik. Hiç ummadığım isimler bile duydum, şok oldum yani. Hani dedim ki yazıklar olsun ya. Ha bunlar mı? Hani bunlar mı? Şok oldum. Beynimden vurulmuşa döndüm. Hani onu insanlar da gördü. Aynı e, şoku onlar da yaşadılar. Hani reklamınız iyi bir şekilde olmadı, emin olun.
Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi yirmi altı binle ben sizi bu hale getirdiysem vay helal olsun bana, kendimle gurur duydum vallahi. Ama bir dahakinde rica edin, sizin reklamınızı ben yaparım, olur mu? Hani seksenler, yüzler, yüz elliler size yetmiyorsa takviye güç sağlarım, hiç merak etmeyin. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişinin bakalım durumları nedir? Sizden giden kişi arkadaşlar bu. Kısa bir açılım yapayım arkadaşlar. Çünkü sabah da yaptım biliyorsunuz, yarım saatlik bir video yaptım. Yaklaşık. Hmm. Allah Allah. Hmm, tamam, iyi bari. Biraz fazla e, kart çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Hayır, şeyi merak ediyorum. Acaba <clears throat> diğer kanallardan ya da ben onların sayfalarına girsem, sen kötüsün, sen şöylesin, sen böylesin deyip kendi kanalımın ve arkadaş kanallarımın ismini orada paylaşsam, siz, siz acaba kendiniz nasıl hissederdiniz? Yani size yapılsa nasıl hissederdiniz? Düşünebiliyor musunuz? Evinizin parasını, kirasını, dükkanınızın parasını, kirasını, her şeyini siz veriyorsunuz ama oradan birisi bana hakaret edip kendi reklamını koyuyor oraya. Ne utanmazlık bu ya. Benden uzak olun, bana bulaşmayın. Benden uzak olun. O kadar. Kendi halindeki bir insanı kendinize sarmayın, tamam mı? İyi bir şey değil bu. Hani daha kötü şeyler de çıkar ağzımdan. Ee, çok fazla nazik değilimdir. Sanırım biliyorsunuz hiç nazik olmadığımı. Bu arada arkadaşlar son bu sabahki video ve bundan önceki bu video ve bundan önceki videoda yorumların kendi kendine kapandığını fark ettim. Sanırım bir türlü bir ayar bozuldu. Onu fark eden olursa lütfen bana özelden yazın, tamam mı? Mine Hanım yorumlar kapalı değil çünkü ben onu bilerek ve isteyerek kapatmıyorum. Şeytanlar fazla dolaşıyor herhalde. Ondan kapanıyor olabilir arkadaşlar. Onu bana söyleyin, ben açayım. Hatta hatta her videoda ola ki denk geldi, bana haber verin, hemen açayım arkadaşlar. Çünkü e, seviyorum yorumlarınızı. Şimdi <clears throat> aklınızdaki kişi arkadaşlar, aa, bir saniye.
Mumumuzu da şöyle bir yakalım. Evet. Aklınızdaki kişi arkadaşlar bir durumu fark etmiş. Son anda bir durumu fark etmiş. Şu an hatta ya fark etmek üzere ya geç, yakın geçmişte fark etmiş. Tam bir hata yapmak üzereymiş arkadaşlar. O neyse, yapmak üzere olduğu hata neyse son anda bir manevrayla onu düzeltmiş, tamam mı? Bu da bir kişiyle alakalı. Anlaşmalı bir birliktelikten bahsediyor burada. Ee, anlaşmalı birliktelik illa evlilik olmak zorunda değil, illa e, başka, yani iş bile olabilir. Her neyse bu anlaşma yaptığı konu. Mesela erkekse kadın, kadınsa erkek, öyle söyleyeyim. Zaten iki kişiyle başı yine belada. E, Tattaret ters döndü, Mida ters döndü, onu söyleyeyim size. <coughs> Yani e, bu çıkmasaydı da zaten yerine başka bir şey çıkabilirdi. E, Tattaret'in düz hali de biliyorsunuz evlenmezse çıldıracak, kendini camdan açığa atacak kişi. İç, ve içinde kötülük barındıran biridir. Ters döndü. Ve burada e, çok yalancı, durup durduk yere yalan söyleyen birinden bahsediyor. Yani durduk yere ama böyle hani hiç sebepsiz e, yalan söyleyen, onunla asla ve asla bir işbirliği yapmaması gerektiğini, e, yani bile bile hainlik, düşmanlık yaptığını, içine, içinde ona karşı kötülük beslediğini, e, yani çok e, berbat birinden bahsediyor burada. Bu kişi de sanıyorum sizin aklınızdaki kişi de bununla alakalı bir anlaşma. E, evlilik olur, aşk olur, iş olur, ortaklık olur, bilmiyorum. E, tanıdığı olur, yeni tanıdığı biri olur, onu da bilmiyorum arkadaşlar. Bununla alakalı e, bir hatadan dönmüş. Sanırım aynı kişi belki de tekrar inanacaktı. Ondan dönmüş olabilir. Ya da tam böyle biraz daha önce canını yakan birisi, yalanlarına şahit olduğu birisi muhtemelen belki de tekrar inandı. İnandı ve tekrar da bir ceza da çekmiş olabilir onunla alakalı. Ama dikkat etmezse böyle bir uyarı var. İki tane azılı düşmanı var yine. İki tane azılı düşmanı var yine. Birisi alaycı Mida, birisi de huysuz Tattaret. Siz bunları erkeğe de çevirebilirsiniz. Fareler çıktı burada, ters çıktı. Bu arkadaşlar gerçekten bir anlaşma yaptığı, bir şey yaptığı bir iki kişiyle alakalı sizin aklınızdaki insan tam bir hata yapmak üzereyken ve tekrar tekrar kayıp vermek üzereyken son anda ayılacak. Ayılmış ya da ayılacak. Ve artık şu ikisiyle baş edemediğini anlayıp var gücüyle kaçmak istiyor. Çünkü bakın anladığı halde duruyor. Kayıplarını telafi etmek için duruyor. Diyor ki ben sanki kayıp verdim. O kayıplarımı, kayıplarımı geri almak zorundayım. Ee, ama durduğu süreç içerisinde bakın buradaki çıkan kart E, diyor ki önüne ansızın bir düşman atlayacak. Ya burada hani eğer aklından geçen bir durumu kurtarmaksa iş olur, başka bir ortaklık olur, bilmiyorum, aile içi olur, arkadaş olur, belki bir aşk birlikteliği olur, onu bilemem. Fakat zaten daha önce dersini alıp, bakın Bedeste çıktı burada. Daha önce birçok kez ders yaşamış, bunlardan ders almış. Eğer aynı hatayı sanırım tekrar yeme gelecekti bu insan. Bir balık gibi oltaya gelecekti. Son anda işte bunları fark ediyor. Ve kendine çeki düzen veriyor. Bir anda o hatadan dönüyor. Fakat bak, e, bekleme evresinde kalıyor. Sanki bir maddi zarar vermiş ya da bir şeylerini kaybetmiş. Onları geri kazanmak için bir bekleme evresine giriyor. Ama önünde de düşmanın tekrar çıkma ihtimalini veriyor işte. O kötü. Kendisi bunu daha sonra yaşayacak. Şu an bir bekleme evresinde kayıplarını geri almak için iki kişiyle alakalı. Bilhassa şurada e, yalan konuşan bir iki kişi var. Alaycı tavırlı olan, tiye almayan birileri var. Ve Mida ters döndü bakın. Bu, bu aşka engel. Bu sizin kavuşmanıza engel. Hemen onun yanında tahta, e, attart var bakın. Zorlaştırıyor bakın. Mida Attart'ın yanında çıktı arkadaşlar. Tattaret Mida Attart. Bu ne demek biliyor musunuz? Normalde Attart çok büyük şanstır. Ama Mida'nın yanında çıktı. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani o şansı zorlaştırıyor. Ve kesinlikle devreden çıkartılması gereken kişi. Bunun da sanki evlilikle bir alakası var. Çünkü kartlar çıktığı yerlere göre okunuyor ya. Bunun da evlilikle bir alakası var. Bu bir anne kız olabilir, kardeş olabilirler, akraba olabilirler, kanka olabilirler, bilmiyorum. Burada birisinin evliliği de bozulmuş olabilir. Yani aklınızdaki kişi erkekse de kadın, kadınsa da kadın, kendi çevresinden birisinin evliliği de bozulmuş olabilir. Daha önce de aklınızdaki insanın çok canını yakmışlar, çok zarar vermişler. Tekrar aynı hataya düşmek üzereymiş çünkü çok yalan konuşuyor. Korkunç şekilde ona asla güvenme der. Asla. Hani durduk yere yalan konuşan bir insan ona asla güvenme der. Tam bir hatadan dönmek, ya dönmüş ya dönmek üzere arkadaşlar, onu söyleyeyim. Burada bir şey daha kaptırabilir sizin aklınızdaki insan. Bir şeylerini daha çaldırabilir.
Hatta şimdi buradaki çıkan kartlarda diyor ki hani bu kişiyle sakın işbirliği yapma Tattaret için. Ve yanında da Mida'yla destekledi. Hani bu kişiyle sakın ola ki iki kişi ya da bence ikisi için de söylüyor. Bu kişilerle diyor sakın işbirliği yapma. Hatta onlar evine girdiği zaman evini de araştır. Hani sağını solunu araştır. Hani o kadar kötüler. Yani bir şey yapabilirler eve. Tamam mı? Eve bir şey yapabilirler. Zarar vermek için. Bir şeylerinizi çalabilirler. Çünkü burada hırsızlık kartı var. Böyle bir sıkıntı arkadaşlar. Ama sizin aklınızdaki insan baştan çok büyük hesaplar ödemiş, olgunlaşmış, anlamış, tanımış. Fakat nasıl inandırıcı yalan konuşuyorlarsa onu tekrar bir tam böyle e, avlama aşamasında iki kafadar. E, ya be- becermek üzereler şu an ama anlayacak aklınızdaki insan ya anladı bir manevrayla e, kendini biraz toparlayacak. Kaçması uzun sürecek. Yani burada çünkü kaç diyor kartlarda. Aa, bu arada sizi çok arzuluyor. Siz de onu çok arzuluyorsunuz. O şekilde çıktı. Bir an evvel size gelmek istiyor. Seyahati iptal olmuş bu insanın arkadaşlar. Bir uzun uzun yol var. Uzun yolla alakalı devreden çıkartılıyor. Bu, bu insan var ya, aklınızdaki insan. Çok pişman zaten. Acı çekiyor. Gerçekten. Ruhen çok acı çekiyor. Bakın. Çok acı çekiyor yani ruhen. Ödediği hesaplar için, size bile bile yaptığı hatalar için. Sizi çok arzuluyor fakat sürekli önüne düşman çıkıyor. Şimdi geride bırakmış, önümüzdeki zamanlarda tekrar düşman atlayacak üzerine. Ondan bir şeyler çalmak için bakın fareler çıktı. Mida'nın al, Mida ve Tattaret'in üstünde fareler var. Ondan bir şey çalmak için ve yalanlarla çalmak için duygularını, zamanını, parasını, malını, bir şeysini arkadaşlar. Evliliğe ikna etmek için olabilir. Evliliğe ikna etmek için bile olabilir. Ama aklınızdaki insan sizin size kavuşmak istiyor, sizinle barışmak istiyor. Sizi çok arzuluyor, tıpkı sizi arzuladığı gibi. Bir seyahat, bir seyahati iptal oluyor aklınızdaki kişinin, size gelecekmiş arkadaşlar. Size gelişi. Size, size böyle bir e, yüzükle de gelebilir bazıları. Çünkü bunlardan canı yanmış. Burada hayatında onun boşanmış insanlar da var. Onu da söyleyeyim.
Ya birisi tekrar devreye girmek istiyor, evlenmek istiyor, sizin aklınızdaki insana düşmanlık yapıyor. Çok dikkat etmesi lazım burada. Ama bu kişinin bir seyahati iptal olacak ve şey olacak. Psikiya-, psikolojik olarak gerçekten şizofren kartı çıktı, şizofrene bağlayacak. Çok sinirlenecek. Bu ara çok sinirlenecek aklınızdaki insan arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz sinirlenecek aklınızdaki insan. Çünkü neden size kavuşması lazım? Bakın. Selçuk Sassa'yı burada kötü anlatamayacağım arkadaşlar. Çünkü kavuşamıyorsunuz. Yani bu kadar kalabalıkta siz yasak ilişki yaşıyormuş gibi oluyorsunuz. Anladınız mı? Bakın. Çünkü kaç tane fazla kişi var burada. Er, e, kadınsa da etrafını kadınlar sarmış. Erkekse de etrafını kadınlar sarmış. Azılı düşmanlar. Çok üst düzey yalancılar. Onu söyleyeyim. Çalma çırpma peşindeler açıkçası. Belki de kandırarak, e, yalanlar söyleyerek evlenme peşindeler. Hatta burada boşanmış birisi var. O boşan, boşanan kişi tekrar evlenmek istiyor. Bakın ciddi ciddi burada boşanmış. E, boşanırken sanki mal para kaybetmiş. O tekrar evlenmek istiyor. Ama mümkün değil. Öyle bir şey olmuyor. Çünkü e, alabora oluyor onun teknesi ve o devreden çıkartılıyor. Şansını zorlayacak sadece. Aklınızdaki insanın bir yol mesafesi falan var. O yolu onun ertelenecek. Ertelendiği zaman çok sinirlenecek kendi kendine. Yani böyle bir e, yani çok gerçekten kötü hissedecek kendini. E, çünkü neden? Tutku çok hakim size karşı arkadaşlar. Ve kavuşmak için yani can atıyor, acı çekiyor. Neden biliyor musunuz? Bu kadar insanın içerisinde siz kadın da olsanız, erkek de olsanız üçüncü kişi vazifesi görüyorsunuz. Bakın Selçuk Sassa çıktı burada. Üçüncü kişi vazifesi görüyorsunuz. Aslında tutkusu size. Hani size sanki böyle bir, mesela sizinle evlenmeye gelmek istiyorsa ya da sizin işte gönlünüzü almak için ne bileyim bir küçücük hediye, yüzük, bir şey, onun gibi bir şey, barışma teklifi. Bunları sunmak istiyorsa burada iki kişi var ona hainlik yapan. Belki de çaldıkları o. Belki de bile bile maddi manevi zarar veriyorlar ya da zaman zararı veriyorlar. Çünkü biliyorlar sizin aklınızdaki insan büyük hesaplar ödemiş. At tarta yani şansına kavuşmak istiyor. Tamam mı? Barış var burada. Hani geciktirmeye çalışıyorlar ve ondan bir şeyler çalarak geciktirmeye çalışıyorlar. Ciddi boyutta düşmanlık yapıyorlar. Ciddi boyutta zarar veriyorlar arkadaşlar.
Sizin aklınızdaki insan da bir şey öğrenecek. Böyle oradan sanki var ya hızını o kadar sinirlenecek, o kadar sinirlenecek ki her şeyin alt üst olmasından, hep kendinden kaybetmesinden, başındaki şu iki tane beladan kurtulamamaktan, hani o kadar sinirlenecek ki her işinin aksi gitmesinden. Sizin de acı çektiğinizi çok iyi bildiği için ve birbirinizi de çok arzuladığınızı bildiği için size gelecek arkadaşlar. Bu insan ya size bir şeyler anlatacak ya siz ona bir şeyler anlatacaksınız. Sonra sizin hayatınızdaki kara bulutlar geçiyor arkadaşlar. Gökyüzü sizin için artık tertemiz bulutlarla doluyor. Yani sıkıntılar, elem, keder geçiyor. Gözyaşı geçiyor burada. Bir, bir küçük bir şey öğreneceksiniz. Ya siz ondan ya o sizden. Ondan sonra sizin bulutlarınız dağılıyor. Anladınız mı? Aa, inanmıyorum. Yıldız çıktı, süper. Yıldız da bir barışma kartıdır. Bakın. Zaten size kadar bu kadar, sizin için bu kadar pişmanlıkları varken, bu kadar sıkıntılı bir süreçteyken şu ikisinin bilerek ve isteyerek, yani bunlar ne, bunlar kim? Sanki birinin yaşı daha büyük, birinin yaşı daha küçük gibi, onu da söyleyeyim size. Yıldızını düşürmeye çalışıyorlar. Size gelmesini asla istemiyorlar. Sizinle barışmasını asla istemiyorlar. Bir tanesi boşanmış olabilir. Boşandıysa tekrar geri gelmek istiyor olabilir. Ya da daha önce reddedildiyse evlenmek istiyor olabilir. Onun hayatında artık bu her kimse arkadaşlar. Ama çok kıskanç biri. Mida yani ters döndü. E, Tattaret de zaten birbirlerinin özelliklerini almışlar. İkisi de birlik olup çok fazla yalan konuşuyorlar. Yazık işte, bu insanın yıldızını düşürmeye çalışıyorlar. Çok kısa bir açılım verdi. Bu kısa bir açılım oldu. Neden böyle oldu bu? O kadar net verdi ki size anlatamam. Derdi ne? Selena çıktı ya Mida'ya. Mida'ya da ikisine de. Ya bunlar var ya, kavgalar var. Çok e, şu an sanki ev, şu an onun evinde ya da işte evinde değilse artık neredeyse bilmiyorum arkadaşlar. Kavgaları var. E, bu kavgalar yalancılık, çalma çırpma, güvensizlik yüzünden. Hatta sizin aklınızdaki insan şu an onlara çok kızıyor. Hatta daha da çok kızacak, şizofrene bağlayacak. Hayalleri çünkü suya düşecek sanki. E, kavga etmesinin sebebi bunların işte evlenme arzuları, boşanmak istemeyişleri, zaman çalma, para çalma, yalan konuşma arkadaşlar, maskeli. Hani der ya evin içinde bir düşman var, maskeyle geziyor olayı ya da eve giren birisi gibi gibi siz bunu düşünün. Belki de sık sık görüştüğü birisi.
Yani burada kendi kendini inandıran, söylediği yalana kendi kendini inandıran ciddi boyutta tehlikeli insanlardan bahsediyor. Hani şöyle söyleyeyim, kadın da olsanız erkek de olsanız sizi üçüncü kişi konumuna düşürmüş bu iki cadı. E, o yüzden korkunç acı çekiyorsunuz ama yine inanın aklınızdaki insan da size bunların yaptığını acı çekiyor. Son bir kez daha kan, kana, kandırmak için sanki eylem yapacaklar. Ama burada kaçmak istese de onlardan kaçamayacak olarak çıktı maalesef. İşte onun için zaten şizofrene bağlayacak ve sizin kucağınıza geliyor bu insan. Tutku tekrar hakim oluyor. Ee, nasıl söyleyeyim? Yani sizin onu beklediğinizi biliyor, tutkulu olduğunuzu biliyor. Çünkü o da size tutkulu. Zaten birbirinizi çok arzuluyorsunuz. Şiddetli bir şekilde arzulama olacak önümüzdeki günlerde, hatta an itibariyle birbirinizi şiddetli şekilde arzulama olacak arkadaşlar. Barışma kararı alacaksınız ve sanki sizin aklınızdaki insan buradaki her şeye az kalsın bir kez daha inanıyordum deyip ver yansın yapıp size kaçacak. Ve sizin o söndü zannettiğiniz tutkunuz, hani işte bana maskeli davranıyor, gerçek yüzünü göstermiyor gibi gibi bir sürü şey düşünüyorsunuz ya onun hakkında. İşte o tutkunuz sizin birdenbire had safhaya çıkacak, birbirinize karşı alevlenecek ve burada kitaplar, gerçekler konuşulacak artık, birbirinize gerçekleri söyleyeceksiniz. Burada erkek tarafında ama bilhassa kadın tarafsanız acınız dinecek ya. Gökyüzü tertemiz olacak artık sizin için. Var mı ötesi? Ve peşinden çıkan da zaten barışma, yıldızınızın yükselmesi, dikkat çekme, göz kamaştırma. O kadar mutlu olacak ki o da sizde kavuştuğunuzda. Hani böyle insanlar hayran kalır ya enerjinize, pozitif enerjinize. Gıpta eder böyle, özenir, heves eder. Göz kamaştırırsınız. İşte o an böyle çok mutlu olduğunuz için çuval bile giyseniz yakışır hani. Göz alıcı olursunuz. O şekilde bir mutluluk sizi bekliyor. İkinizi birlikte burada Allah'ın izniyle inşallah. Umarım hepinizi tutar arkadaşlar. Çünkü burada bir evliliğin e, sanki yani benim anladığım şu, aklınızdaki insan artık yani boyunun ölçüsünü almış, sizinle evlenmek istiyor. Bu iki insan da teknesini batırmaya çalışıyorlar. Yani teknesini batırmaya çalışıyorlar. İyi etmiyorlar. Psikolojisine çok büyük zarar veriyorlar. Sizin de onun da. Ama neyse ki burada ya aklınızdaki insan bir şey öğreniyor ya siz bir şey öğreniyorsunuz. Hayatınızdaki bütün bulutlar dağılıyor ve yıldızınız yükseliyor olarak çıktı. Barış çıktı burada inşallah. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Akıllı olalım değil mi? Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.